Büyük Millet Meclisi'ne koyar. Onlar da ülkeyi idare eder. Bu da yirmi dokuz Mayıs tarihli gazete. Yani darbeden iki gün sonra. İşte ne diyor? Kabine kuruldu diyor. Bütün yurtta normal hayat başladı. Onu koymamış ya. Olsa olsa elli dörtler falan olması lazım. Koral'tan.
Hmm.
Babam Ankara Emniyet Müdürü. Bu Ankara'da olduğunu zannediyorum bunu. Babam Yassıada'da dört ay kalıyor. Yani mahkeme, şey, Yüksek Soruşturma Kurulu e, soruşturmaları sırasında işte bir de Yüksek Adalet Divanı var, yargılamaları yapacak. O soruşturma sırasında e, öldürüyorlar. E, söylemiyor diye. Yani işlerine, yani bir şey bulamıyorlar ki. Malzeme toplayacak Yüksek Adalet Divanı'na ve yargılamalar yapılacak. Hiçbir malzeme yok. Ne evlerde öyle büyük servetler çıktı, ne hani yüzlerce öğrenci ölüsü çıktı. Hiçbir şey bulamadılar. E bunda deli oluyorlar yani. Devamlı dövüyorlarmış. Ondan sonra işte orada biz de o sırada eve geldik. Okuldan eve döndük. Evde bir tuhaf garip hava var. Annem böyle çok üzgün. Evladım dedi. Ellerini tuttum buz gibi. Babanız hastaymış dedi. Hasta diye söyleyeyim. Öyle bir heyecanlanmış ki ilk evvela gelmişler haber vermeye. O annemin halini görünce söylemeden gitmişler. Sonra evde oturduk, hastaymış. Nerede peki, hangi hastaneye mi gitmiş, ne olmuş falan, böyle birkaç komşu vardı hatırladığım. Ondan sonra birden bir telefon çaldı. Zır zır, hepimiz ürktük böyle. O eski telefonlar şimdiki gibi değil tabii. Halam vardı, halam açtı. Anneme verdi. Annem böyle bir dinledi dinledi, telefon elinden düştü, fenalık geçirdi. Demiş ki işte Faruk Oktay öldü.
Kim arıyor?
Basına vermişler galiba. Bilmiyoruz ki, bir ses. Yani o ilk gelenler birkaç subaymış. Sonra biz söylemeyeceğiz, basın söylesin demişler. O zaman basın işbirliği halindeydi onlarla yani. E, basında işte Faruk Oktay öldü. E, Nereye defnedeceksiniz? E, naaşı Kasımpaşa Askeri Deniz Hastanesi'nde. Gidin alın. Olay bu. Tak, telefon kapanıyor işte annem. Sonra işte e, gittik. E, abim, dayım falan vardı. E, bize aman siz bakmayın falan dediler. Yara bere içindeymiş adamın vücudu. Feci işkence görmüş. Aldık. Mezara gittik. Zincirlikuyu o zaman boştu. Bir aile mezarlığı gibi bir şey. Oraya gömdük. Şimdi bu nefret nereden geliyor? Yani bu, bu inanılmaz bir nefret.
Yani bu zulüm neden yapıldı? Yani bir suç, bir şey çıkmadı ortaya. Hala vicdani rahatsızlıktan dolayı işte yirmi yedi Mayıs iyiydi, yirmi yedi fakat ne kadar söylerlerse söylesinler işte bir kanun çıktı. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un önderliğinde meclise bir kanun verildi ve yat kararları yok hükmünde oldu. Yanılmıyorsam şey yani öneri verildi. Bütün partilerin oyuyla kabul edildi. Ee, yedi bin iki yüz kırk sekiz numaralı sayılı kanun yanılmıyorsam. Şimdi artık Yüksek Adalet Divanı kararları yok hükmündedir. Hatta mağdurlara tazminat hakkı dediler. Yani Allah razı olsun. İşte ilahi adalet tecelli etti. Yani aslında gönül ister ki yirmi yedi Mayıs yargılansın. Gıyabında da birçok kişi öldü artık. Sağ kalanlar çok az. Ee, ama yargılansın ki anlaşılsın böyle. E, gerçi Türkiye'nin büyük bir kısmı anladı yirmi yedi Mayıs'ın ne menem şey olduğunu. Ama gene de yargılanmasında fayda var. Mesela yirmi yedi Mayıs yargılansaydı belki on beş Temmuz olmazdı. Ee, yani çok iyi bir insandı işte, nasıl söyleyeyim, doyamadık ki, göremedik ki. Yani elli iki yaşında öldü. İşte biz de on üç yaşındaydık. Yani şöyle bir delikanlılık çağında falan babamla olamadık ki. Çocuktuk, çocukluğumuzda hep Ankara Emniyet Müdürlüğü yaptı ilk evvela. Ankara'da hep evden sabah erkenden çıkar. Akşam geç dokuz falan gibi gelirdi. Bazen çok çok geç gelirdi. Hiç gelmediği olurdu. O Emniyet Müdürlüğü kolay iş değil tabii. Sonra İstanbul'a geldik işte. İstanbul Emniyet Müdürü oldu. E, babamın bir anısı var. Onu ben size okuyayım. E, çalış, didin, muvaffak ol. Hal ve hare- harekatınla kendini sevdir ve saydır. Zinhar hileye sapma. Herkesin itimadına layık ol. Sağ ol, mesut ol, muvaffak ol evladım. Yıl bin dokuz yüz elli dokuz. Babamın bize bıraktığı miras budur. E biz de Allah'a çok şükür e, şerefimizle işte yaşadık. E, hep doğrunun peşinde gittik. Çayını tazeleyeyim mi?